Evet muhterem cemaat, hutbemizi bitirmeden önce son bir duyurumuz olacak. Bu cuma camimiz için para toplamayacağız. Öyle hemen sırıtıp heyecanlanmayın. Camimiz için para toplamayacağız ama başka bir şey için para toplayacağız. Şimdi biliyorsunuz muhterem ve muhteşem cemaat, reisimiz geçenlerde hepimizin göğsünü kabartacak bir müjde verdi. Ne dedi? 2023 yılında dedi inşallah Ay'a gideceğiz dedi. Ya hunu bak ya, nereden nereye değil mi? Ülkemiz hamdolsun artık bilim ve teknoloji alanında da liberal, emperyalist, komünist, oportunist, gitarist, piyanist, şantör, gavur ülkelerine nal toplatacak seviyeye geldi hamdolsun. Bundan sonra ay bizden sorulacak arkadaşlar. Ay'a uydu gönderen, Ay'a giden diğer ülkeler adres sorduğunda biz tarif edeceğiz. Üçüncü kraterden sağa dön, direkt camiyi karşında göreceksin diyeceğiz mesela. Eyvah diyecekler, çılgın Türkler buraya da gelmişler. Bu yeni yetme veletlerin de dediği gibi mekanın sahibi geri geldi. Bebelere pistten alalım alalım diyeceğiz biz de. E tabi dünya liderliğinden uzay ligine çıkmanın bir faturası olacak. Yani bu işler öyle bedava değil. Nasıl ki biz camimizin ihtiyaçları için her hafta her cuma sizden para topluyorsak, Ay'a gitmek için de yardımlarınıza, desteklerinize ihtiyacımız var. E tabi roket bu canım, su yakmıyor ki Ay'a giderken. He hocam hiç kusura bakma, ben cami dışında herhangi bir şeye para vermem, yardım etmem diyorsan onu da düşündük. İnşallah 2023'te Ay'a gittiğimizde ilk işimiz oraya 6 minareli 100 bin cemaat kapasiteli bir cami yapmak. Adı da Akay Camii olacak inşallah.
Ya hocam etme eyleme. O kadar kocaman bir camiye ne gerek var? Kim dolduracak o camiye?
Ya hacı amca ya, sanki bizim camilerimiz her vakit dolup taşıyor. Cuma olursa, bayram, seyran olursa geliyorsunuz, yoksa yok yani. Sanki 60 bin kişilik bu yeni yapılan Çamlıca Camii'ni iki saf doldurdunuz da Ay'a yapılacak camiye itiraz ediyorsunuz ya.
Hoca da iyice abarttı ha.
Ya homurdanmayın gözünü seveyim. Şurada vereceğiniz 200 TL para, onu da mırın kırın ediyorsunuz. 200 TL'yi euroya çevir, 25 euro yapmıyor gözünü seveyim ya. Ya bak siz hala işin vehametini, ciddiyetini anlamadınız. Şimdi nasıl ki Ay'a ilk ayak basan insan ve ülkenin adı tarihe geçtiyse, İnşallah Ay'a ilk cami yapan ülke ve liderin adı da, yani reisimizin adı da tarihe altın harflerle geçecek. Biraz böyle bakın meseleye.
Emme aya habire göktaşı düşüyor diyorlar. Onu nasıl yapacağız? E camiye de düşebilir. Ben orada namaz falan kılmam.
Ya hacı amca ikide bir çıkıntılık yapma gözünü seveyim ya. Hem ölürsen sen de ayda ilk şehit olan insan olarak tarihe geçersin işte, fena mı?
He, E peki astronot kıyafetiyle namaz kılmak zor olmayacak mı hoca?
Ya hacı amca bak sen gelme ya. Yemin ediyorum bak bezdirdin, canımdan bezdirdin. Ya sen 90 yaşında oturarak namaz kılan bir adamsın, gözünü seveyim. Ne işin var senin ayda ya? 2023'e kadar bir yaşa bakalım sen bir önce bir. Sonra konuşuruz bunlara. Hem merak etmeyin muhterem cemaat. Ay'a Cengiz İnşaat ve Ağaoğlu İnşaat ortaklığıyla astronot kıyafeti gereksinimi duymayan üstü kapalı mobil bir şehir inşa edilecek. Ayrıca Türkiye'den Ay'a asmalı köprü yapılacak. Tabi 5 şerit gidiş, 5 de geliş niyetli 10 şeritli bir yol yapılacak. Tabi durmak yok, uyumaya pardon Ay'a devam. Tamam mı? Hadi bakalım. Mırın kırın etmeyin yalnız. Homurdanmayın. Hadi boş yapmayalım. Yani boş geçmeyelim muhterem cemaat. Allah kabul etsin. Hadi bakalım. Hadi durmak yok, aya devam. Hadi.